Bir kardinal balığı atıştırmalık niyetine minik bir kabukluya yöneliyor. Ağzına alıyor ama bir anda ağzı parlıyor ve balık sanki ağzında fişek patlamış gibi neye uğradığını şaşırıyor ve avı tükürüyor. Karşınızda astrokode, denizaltının minik ama etkili büyücüsü. Bu minicik kabuklular bedenlerinde iki farklı kimyasalı ayrı ayrı depoluyor ve tehlike anında karıştırarak ortaya parlak, mavi beyaz bir biyolüminesans patlaması çıkıyor. Astrokode bu büyüyü sadece bir kez kullanıp kaçmıyor. Tam 10 defaya kadar patlama yapabiliyor. Ama olay sadece ışık gösterisinden ibaret değil. Bu flaş efekti, karanlık deniz dibinde kardinal balığı için tam bir kabusa dönüşüyor. Patlamanın şiddeti balıkta geçici körlüğe neden oluyor. Tek çare, tükür ve uzaklaş. Ve belki en dramatik kısmı şu. Işığın cazibesi büyük balıkların da dikkatini çekiyor. Ve şimdi, görme yetisini kaybetmiş zavallı kardinal balığı çok daha büyük bir avcı için kolay bir hedef.